Napoli'den günaydın. Bugün Napoli'ye geldik. Ee, şimdi yeraltı şehrine gireceğiz. Ee, buraya gelmek için biletimizi biz online'dan aldık. Ama online'dan almazsanız da girişte biletinizi e, alabilirsiniz. Dünkü sınırlı İngilizcemiz Pompei'ye pek yetmedi ama buraya yetecek gibi. Ee, sağ olsun e, burada bize yardımcı oluyor e, danışman kişi. E, burada bayağı e, güzel vakit geçireceğimize inanıyoruz. Gelirken e, bir şey olmaz. Gelirken e, normalde tren ya da e, otobüs tercih edecektik biz. Çünkü Napoli ile ilgili güvenli olmadığı konusunda birçok yazı okuduk, birçok video izledik. Bu da bizi açıkçası biraz e, tedirgin etti. E, ama bak gelirken baktık ki e, bilet fiyatları çok yüksek. E, gidiş geliş trene yetmiş beş euro istiyor dördümüz için. E, otobüs de e, uzaktı mesafe, çocuklar yürümesin dedik. Bu nedenle biz de buraya arabayla geldik. Arabamızı otoparka park ettik. E, otoparklar güvenli görünüyor şu an. E, buraya da çok yakın bir mesafedeydi. E, zaten bu yeraltı şehri de merkeze çok yakın. E, birazdan e, buraya gezeceğiz. Saat on ikide bizim e, gezi saatimiz. Buradan çıktıktan sonra da hemen yokuştan inince de e, şehrin merkezine varmış olacağız. Ondan sonra da e, Maradona sokağını, e, pizzacıların olduğu bölgeyi ve e, genel meydanını gezeceğiz hep birlikte. Şimdi yeraltı şehrine iniyoruz. E, yaklaşık bir on kat kadar e, bir mesafe vardır. E, burası dört bin beş yüz yıl öncesinden beri e, insanların e, kullandığı sarı tüf denilen ve pal-, paloz denilen bir malzemeden yapılmış bir yer. E, insanlar bu, bu malzemeler sayesinde şehrin altına e, yeraltı tünelleri, su, su kanalları e, yapmışlar ve yakın zamana doğru da uçak savar merkezi olarak kullanılacak yerler inşa etmişler. E, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli yıllarında, evet canım benim, buralarda e, İtalya'da faşizm e, egemenmiş ve Amerika buraya e, bombardıman düzenleyip saldırılar yapmış.
O dönemlerde bu yeraltı şehri sığınak olarak kullanılmış. Yani son kırk yıldır aktif olarak yeraltı şehirleri kullanılmıyormuş ve sadece turizm amaçlı e, kullanılıyormuş. Yani insanlar bu sarı tüf denilen malzemenin e, inşaatını, yani onu işleme olayını kırk yıldır durdurmuşlar. Bakın burası da o dönemde ibadethane olarak kullanılan yerlerden biri. Şimdi daha aşağıya iniyoruz. E, iki tane burada rehberimiz var. Biri e, İtalyanca konuşuyor, biri İngilizce. Biz daha turu alırken İngilizce dilini seçtik. E, İtalyanca e, turu yapan e, ilerledi. Biz şu an e, İngilizce tur rehberimizle e, ilerliyoruz. Aşağıya e, indik. Burada toplanma alanına. Burada bize bilgilendirmeler yapılacak.
People in the back. And then here we have the worst man of Italian history. That's not... I'm a good guy, don't worry. Mussolini was the fascist leader of the power, and then he was replaced by Badoglio.
Şimdi çok dar bir kapıdan geçiyoruz. Bakalım. Hemen dikkat.
Yeah, I'm forty. You can tell. <laughs>
Michel Pizza'dayız şu an. Buraya gelince herkesin e, mutlaka listesine eklediği bir yerdeyiz. E, gelince çok fazla kalabalık yoktu. Oturmak istediğimizi söyledik. Bize sıra numarası verdiler. on dakika beklememizi söylediler. Ama e, bir iki dakika içinde bizi içeriye aldılar. Yalnız içeride bir otuz dakikaya yakın bekledik. Dışarıda ayakta beklemektense içeride beklemek daha iyidir diyoruz. O yüzden kendimizi bugün şanslı gördük. Biz oturduktan sonra Özgür dışarıya çıktı bir ara ve aşırı kalabalık olduğunu söyledi. E, bu konuda bugün e, dört ayağımızın üstüne düştük diyebiliriz. E, şimdi e, pizza için e, margarita pizza e, genelde en çok o tercih ediliyor ve beş buçuk euro tanesi. Bir iki çeşit daha pizza var ama onlar da margarita pizza tarzında domates soslu e, genelde. Hani öyle e, salamlı sucuklu pizzalar pek yok. İçecekler de iki buçuk euro. Biz lezzetini beğendik. E, böyle közlü, alttan böyle bir hafif yanık bir e, tadı var. E, güzel, mutlaka bence buraya gelince denemelisiniz. Evet, Busto di Pulcinella'dayız şimdi. Burnuna dokunduğunda şans getirdiğine, kötülüklerden koruduğuna inanılıyormuş. Biz de şimdi burnuna dokunacağız inşallah. Bizi de kötülüklerden korur. Napoli'deki kötü <laughs> belalardan bizi korur inşallah. <laughs> Sen de eledin mi? Seni de kötülüklerden.
Pronto? E una bella limonata, appoggia qua, appoggia, appoggia qua. Via, amico mio, scendi là. Grande uomo. Hai capito no? Ce l'ha già pure a bere, casomai.
Thank you, thank you.
Via, scendi.
Bak bir euro. Hadi. otuz beş T L atıyorum otuz beş T L'lik bilet. Hadi büyük tut hadi. Tamam dur. Dur.
Şu an Toledo Street'teyiz. Ee, bu cadde bayağı böyle dükkanların olduğu, hem alışveriş hem de yiyecek eşyaların olduğu bir yer. Ee, ara sokaklarda gezdiğinizde hediyelik eşyalar e, görüyorsunuz. Ee, ev yapımı, daha doğrusu el yapımı birçok ürünün satıldığı dükkanlar var. E, bence görülmeye değer. Biz birkaç bir şey aldık buradan. Hem kendimize hem sevdiklerimize hediyelerimizi aldık. E, bu caddeyi de görebilirsiniz.
Şimdi Napoli'nin en büyük meydanı olan Plebiscito Meydanı'ndayız. Bu meydan yaklaşık yirmi beş bin metrekarelik. Bir tarafı bazilika, bir tarafı saray. Ee, adı aslında bin sekiz yüz altmış yılında değiştirmiş. Largo del Palazzo'ymuş önceki adı. Plebisciti denilen o dönemdeki halk oylamasının adı olan e, isminden çağrıştırılarak yeni ismini koymuşlar. E, burada iki tane bronz heykel bulunuyor. Bu iki bronz heykelin arasındaki yoldan e, gözleri kapalı bir şekilde giden mahkumlar eğer düzgün bir şekilde yürürlerse kral tarafından affedildiğini iddia ediyor kaynaklar. Fakat Kraliçe e, Margarita'nın e, lanetlediğini bu durumu ve kimsenin yürüyemediğini e, artık delalet ediliyor mu diyeyim, nasıl söyleyeyim bilemiyorum. E, ama aslında gerçek zeminin engebeli oluşu. Bu nedenle e, e, mahkumlar buradan aslında yürüyerek geçemiyorlarmış. Daha doğrusu mutlaka takılıyorlarmış. Şimdi bu meydan çok güzel, evet hoş, çok büyük. Fakat e, çok kirli bir meydan. E, burada evsizler de e, var. E, bayağı kirletmişler. Yani gerçeklerle hani bir tarafı var ya böyle hayaller gerçekler gibi. Bu kısım açıkçası biraz bizi üzdü. Ama bu meydanda e, konserler, farklı aktiviteler de yapılıyor. Tabii ki tarihi e, çok önemli. O nedenle de buraya geldiğimiz zaman burayı görmeden e, gitmemeliyiz. Geldik, gördük biz de. Sizler de buraya geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın.
Gelelim Napoli güvenli mi sorusuna. E, bugünü de Napoli güvenli mi sorusuyla bitirelim. E, aslında beklediğimiz gibi böyle e, hırsızlıkların olduğu, olayların olduğu, yok işte trafiğin çok e, hızlı aktığı şeklindeki çok abartılı yorumları yorumlara biz denk gelmedik. E, arabamızı tabii ki de e, güvenli bir yere bıraktık. E, öncelikle ilk olarak yer, e, yeraltı şehrine gireceğimiz zaman oradaki park yerine bıraktık. Saati dört euroydu. E, on iki euro ödedik orada. E, pizzacıya gittiğimizde de oranın değnekçisi e, vardı orada. Hemen dedi burada bırakırsanız e, bir saate çıkarsanız tamam ama ondan sonra eğer tüm gün kalacaksınız arabanızı başka yere alalım orada dursun dedi ve yirmi euro istedi. Biz de e, değnekçiye güvenerek iyi mi yaptık kötü mü yaptık falan diye düşündük ama bıraktık çünkü yakında başka bir yer e, göremedik o esnada. Ama e, güvenilir çıktı Allah'a şükür. E, arabayla ilgili bir sıkıntı yaşamadık. E, hırsızlıkla ilgili de işte telefonumuza kılıf, aksesuarlar falan aldık. İşte elimizden çekerler, yok şöyle olur böyle olur diye. Onlara da gerek olmadı. E, çünkü hiçbir olay yaşanmadı. Sadece bizden yana değil, etrafımızda da bir hırsızlık, bir panik havası, hiçbir şey görmedik. Bu da açıkçası bize iyi geldi. Tabii ki de kalabalık. Yani nasıl İstanbul kalabalıksa burası da aynı şekilde kalabalık. Trafik aynı şekilde. İstanbul'daki e, trafik nasılsa burada da aynı. Buradaki tek sıkıntı e, çok fazla motosiklet var ve bu motosikletler e, çaprazdan aniden geçebiliyorlar. Yani bizim orada çaprazlama geçiş çok fazla yok. Burada tek sıkıntı o olabilir. Ama onun dışında İstanbul trafiğini yapan bir insan buradaki trafikte zorlanmaz. Ee, ben burada başka e, çok fazla açıkçası ekstra verimli bir gezi olmadı belki bizim için. Tamam istediklerimizi yaptık ama çocuklar e, yoruldular pizzacıdan sonra. E, çünkü onun öncesinde yeraltı şehrinde de çok yürüdüler. Biz de onları kasmadık. E, daha sonra meydana kendimiz gittik. Aslında meydana çok yakın e, o cam tavanlı e, A V M'nin olduğu yer vardı. Oraya da gidebilirdik ama gidemedik. Çocukları da bırakamadık. Olsun, bizim için e, sıkıntı değil. Çünkü önemli olan onların yeraltı şehrini görmesiydi. Öncelikli e, nedenimiz oydu bizim. Yeraltı şehriyle de ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bizim girdiğimiz şehrin dışında bir yeraltı şehri daha varmış. Biz de onu gezerken fark ettik.
O Pulcinella'ydı galiba. O burnuna dokunduğumuz evet yerin yanında videosunu koyarız. Yoğun bir şekilde insanlar bekliyordu. Biz de neden bekliyorlar falan dedik. Baktık meğer onun altında da bir yeraltı şehri varmış. Belki de o büyük e, alanın olduğu, içinde arabaların olduğu yer orası olabilir. Bilmiyorum. Ben internete e, bilet için girdiğimde sadece bilet aldığım yeri gördüm ve oradan bilet aldım. Aldığım yerden de açıkçası memnun kaldım. E, çünkü e, anlatıcımız da çok güzeldi. Yani rehberimiz de bize çok güzel anlattı. E, açıklayıcıydı. Benim İngilizcem çok üst düzey bir İngilizce değil ama bizler, bizlerin de anlayabileceği şekilde e, iyi bir e, anlatım gerçekleştirdi. Son olarak Napoli manzarasıyla günü bitiriyoruz. E, tabii daha girilecek bir sürü saray vardı ama e, saraylar vardı, kiliseler vardı. Biz giremedik. E, açıkçası çok fazla da çocukların da dikkatini çekmiyor. O yüzden e, son olarak bu manzarada günümüzü tamamlıyoruz.